Orkideyle biz mutfaktayız. Orkideyle biz mutfaktayız.
Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Orkide ile Ramazan lezzetlerimize hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, bugün çok güzel lezzetlerim var. Yeşil sebzeli hünkâr beğendi yapacağım. Hem de köfteyle beraber servis ediyorum. Hemen yanına da harika bir tatlı gider, cevizli burma. Hazırsanız yapmaya başlıyoruz. Haydi bakalım. Sevgili seyirciler, öncelikle köftemizi yaparak beğendimize başlıyoruz. Kıymamızı kasemizin içerisine alıyoruz. Soğan suyu bu tarz kıymalara çok güzel lezzet veriyor. Biraz irmik koyuyorum. Tuzumuzu ekleyelim. Biraz karbonat. Şimdi efendim kimyon çok önemli. Güzel bir lezzet veriyor. Biraz karabiber. Bunların hepsini güzelce yoğuralım. Yoğurduktan sonra top top yuvarlayacağız misket şeklinde. Arkasından da güzelce kızartarak pişireceğiz köftelerimizi. Efendim yeterince yoğurduktan sonra şimdi avucumuzun içerisine alıyoruz. Bu şekilde. Misketten biraz daha büyük, cevizden biraz daha küçük olacak şekilde köftelerimizi şimdi yuvarlayalım ve biraz dinlendireceğim. Sevgili seyirciler, yeşil beğendi yapmak için şimdi ben iki çeşit sebze belirledim. Biri brokoli, biri ıspanak. Sizler dilerseniz farklı sebzelerle de bunu yapabilirsiniz. Şimdi efendim sebzelerimizi rondodan geçireceğiz. Bunun için rondomuzu açıyoruz. İçerisine sebzelerimizi ekleyelim. Ispanağımızı da koyuyoruz. Hem lezzetli hem de farklı bir beğendi alternatifi hazırlamış olacağız. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde püre kıvamına getirdik. Şimdi birkaç tane brokoli ayırdım. Onları da yine süslemek için kullanacağım tabağımda. Efendim şimdi beğendimizi yapmaya başlayabiliriz. Sevgili izleyiciler, sebzeli beğendimizi yaparken Orkide'nin fesleğenli zeytinyağını kullanacağım. Tadını ve rengini gerçek taze fesleğenden alıyor. Tatlandırıcı ve renklendirici kullanılmıyor. Şimdi efendim fesleğenli zeytinyağımızı tavamızın içerisine boşaltalım.
Unumuzu kavuracağız önce. Arkasından da sütümüzü ve diğer malzemelerimizi ekleyerek beğendimizi hazırlayacağız. Yavaşça unumuzu ekliyoruz. Güzelce kavuracağız. Unumuzu yeterince kavurduktan sonra şimdi sütümüzü eklemeye başlayabiliriz. Peynirimizi şimdi içerisine ekliyoruz. Onu da güzelce karıştıralım. Yavaş yavaş eriyecek. Şimdi de yeşil sebze püremizi de içerisine ekliyorum. Bunu da güzelce karıştıralım, yedirelim. Bir miktar tuzumuz var. Tuzumuzu ekliyoruz. Hem rengi güzel olacak hem de lezzeti ve aynı zamanda da besleyici. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi sebzeli beğendimiz hazır. Şimdi biraz kenara alacağım, dinlendireceğim ve köftelerimi pişirmeye başlıyorum. Efendim sıra geldi köftelerimizi pişirmeye. Orkide ayçiçek yağımı tavamın içerisine alıyorum. Biraz ısındıktan sonra köftelerimizi içerisine ekleyeceğiz ve yavaş yavaş pişireceğiz. Yeşil beğendimizde şu anda kenarda dinlendiriyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş köftelerimizi pişiriyoruz. Sevgili seyirciler, köftelerimizi de güzelce pişirdik. Biraz kenarda dinlendireceğiz. Şimdi baklavaya geçebiliriz. Sevgili seyirciler, burma baklavamızı yapmaya başlayabiliriz. Şimdi önce şerbetimizi hazırlayalım. Şekerimizi tencerenin içerisine alıyoruz. Suyumuzu da ekleyelim. Şimdi de şeker şerbetimiz şekerlenmesin diye bir iki damla limon suyu koyduktan sonra şerbetimizi bu tarafa alacağım, kaynatacağım. Ben de bu esnada cevizli burmanın yağını hazırlayacağım. Efendim şimdi şerbetimizi kaynatmaya devam edeceğiz. Bu esnada ben de Orkide Ailem yağımı eriteceğim. Cevizli burmamızı yaparken Orkide Ailem kullanacağız. Efendim Orkide Ailem yağımızı tenceremizin içerisine koyalım. Sevgili seyirciler, Orkide Ailem yağımı bu şekilde güzelce eritiyoruz. Eridikten sonra baklava yapraklarının aralarına yağımızdan süreceğiz ve cevizimizi koyacağız. Şimdi hamurlarımızı da açalım. Pişirme yapacağımız tepsimizi de alıyoruz. Sevgili seyirciler, bu şekilde iki iki alalım.
Ve cevizimizden serpelim bolca. Şimdi efendim bu şekilde güzelce sarıyoruz. Çok sıkı sarmayın. Zaten sıkıştıracağız bu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi baklava hamurumuzu bu şekilde sıkıştırıyoruz ve tepsimizin içerisine bu şekilde alıyoruz. Evet, son burmamızı da koyduktan sonra şimdi kalan yağımızı da yine hamurların üzerine gezdirelim bu şekilde. Şimdi efendim fırına gidiyoruz. Haydi bakalım. Cevizli burmamız fırına sürdük. yüz seksen derecede kırk dakika pişirdikten sonra baklavamızı çıkartacağız ve güzelce şerbetleyeceğiz. Sevgili seyirciler, baklavamızı çıkarttık. Şimdi şerbetimiz de hazır. Şerbetimizi üzerine bu şekilde gezdiriyoruz. Yavaş yavaş içerisine emecek. Bakın bu şekilde bolca şerbet verebiliriz. Benim sizlere önerim, servis ederken de üzerlerine bu şekilde azar azar fıstıklardan koymanız. Bu çok güzel yakışıyor baklavaya. Baklavanızın içi cevizli olsa da üzerine bu şekilde fıstık koyabilirsiniz. Evet efendim, çok güzel oldu. Şimdi diğer tarafta yeşil beğendimiz var. Onu da hazırladık. Köftelerimizle beraber servise sunacağız. Şöyle tekrar güzelce bir karıştıralım. Evet, şimdi de efendim köftemizi koyacağız. Köftelerimizi de bu şekilde alıyoruz ortasına. Porsiyon miktarını siz karar verebilirsiniz. beş altı adet yeterli olacaktır. Sevgili seyirciler, bugün Orkide ile Ramazan lezzetlerinde yeşil sebzeli hünkâr beğendi yaptık ve bir de cevizli burmamız vardı. Sizler de bu lezzetleri yaparak sevdiklerinize ikram etmeyi unutmayın. Efendim başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.
Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.